Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte efsane bir videoyla karşınızdayım. Gerçekten bu video çok efsane olacak. Hem de ne kadar efsane olacak akıl bile edemezsiniz. Şu an videoyu kapayan iki yüz elli tane insan olduğunu da biliyorum. Evet, yanımda Ali Kanal var.
Merhaba arkadaşlar.
G iki yapmayacağım çünkü herkes videoyu kapıyor arkadaşlar. Evet. Ali, oyunumuzun ismi Teen Titans. Yanımda Ali Kanal var.
Evet.
Oyunumuzun ismi Teen Titans. Bugün sizlerle birlikte Teen Titans oynayacağız. Ve arkadaşlar ben az önce, biz az önce bir video daha çekmiştik. Ama arkadaşlar o video olmamıştı. Şimdi tekrardan video çekiyoruz, onu da söyleyeyim. Evet.
Aynen.
Bu Teen Titans'ta yeni gelen karakterlerden bir tanesi. Peki ne yapmış? Ben de satın ar ar arılmıştı. Çünkü daha yeni geldi yani. Arkadaşlar ben e, az önce video çektim dedim ya. İşte o video bozuk oldu. Ben o videoda bunu satın aldım, onu söyleyeyim.
Aynen.
O yüzden bakın böyle yumruk atabiliyor. Kendini klonlayabiliyor. Bak Ömer Kanal yirmi sekiz bir klon.
Aslında iyi bir karakter ya.
Bak klonla dövüyor.
Yapmışlar yani.
Evet. Bak bir de klon yapabiliyorsun.
Bu arada ben beğendim. Eğlenceli bir karaktere benziyor.
Klon bak. Klon yapmak çok iyi.
Aynen.
Bin tane klon yapacağım.
Korkusuz diyorum ben ona arkadaşlar. Marvel'de Korkusuz diye bir karakter vardı da o yüzden.
Şöyle bir tane daha atladım. Aha klonlar geliyor, tamam. Bu arada çok sıkıcı. Aha bomba falan da götürüyor klonları, beğendim. Neyse arkadaşlar o zaman şimdi şey hemen şimdi şey başka karakterleri göstereceğiz daha.
Aynen. Robin'i göster. Robin mutlaka şeydir yani.
Robin.
Önemlidir. Ama Robin pahalı karakterleri de gösterebilirsin.
Oğlum. Oğlum yok, Robin'i tabii ki de göstermeyeceğim. Arkadaşlar yani bir tane iş yapacağım. E, bununla beş kill almak zorundayım, onu söyleyeyim size. beş kill almazsam iki Robux veririm. Ama on like gelirse onu söyleyeyim. Bir dakika. Hatta on beş like. Biraz daha yüksek tutarım. Normalde istediğim like on like arkadaşlar. Bu videonun on like bekliyorum. Ama arkadaşlar şey yani. Ben bunu kazanırsam işte beklediğim like on beş like. Büyük ihtimalle bir, bir, birkaç ay sonra tamamlanır bu like. Veririz Robux'u da.
Birkaç ay değil ya. Bir yıl falan sürer büyük ihtimalle. <laughs> Heh.
<laughs> Bir dakika. Ama yalnız ben eskiden çok like attırıyordum. Like sayılarımız düştü arkadaşlar. Harbi destek verin ya.
Harbi.
Like.
İzlenmelerimiz biraz arttı ama istemeyiz.
Yok, izlenme arttı, like sayıları düştü.
Aynen.
iki yüz abone özel video çekmiştim, yirmi like attınız. Hem de hemen. Bir falan sürmedi yani. Hemen attınız yirmi like'ı. Bir dakika.
Yani.
Bazı videolarıma da yirmi bir yirmi iki like attınız. Hem de birkaç iki ay içerisinde mi attınız yirmi bir. Hatta daha kısa lan. Ben hacker videosu çekmiştim ya, yirmi bir yirmi iki like attınız o videoyu bir ayda.
Bayağı bakalım.
Yani hemen attınız. Buraları beni öldürme.
Niye?
Çünkü öldürme.
Hop. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Robin gerçekten böyle tam bir ücretsiz para canavarı. Şöyle.
Abi atlayayım bir dakika şöyle.
Evet. Yani arkadaşlar ben bu çekiliş yapmam için yoruma katılıyorum, şimdiden yazın. Like atın. Like atmazsanız çünkü çekiliş olmaz. Arkadaşlar ben sizler için ölüyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Reset attım. Çünkü iki Robux vermek istiyorum. O yüzden reset attım. O esnada Ali donup kanır.
<laughs> İnşallah ben. <laughs>
Arkadaşlar bu arada ben karpuz tişörtü yaptım. Linkini koysam mı ya? Linkini koyabilir miyim ki?
Umarım ban yemezsin yani.
Arkadaşlar yok ya, ban falan yerim şimdi. Yok yok koymayacağım.
Aynen.
Şimdi Roblox benim banlar.
Aynen. Riskini alma.
Hiç uğraşamam. Bu arada abi şunu merak edenleriniz var mı ya? Bak gördünüz mü golem? Bunu merak edenleriniz var mı? Buna da beş kilo almam lazım benim. Evet bu bir. Buna da beş kilo.
Onu da beş kill rahat alırsın bu arada yani.
Buna beş kilo alamazsam bu arada beş şey daha vereceğim. Ee, bununla beş kilo alamazsam ne verecektim lan? iki Robux daha vereceğim. Hatırladım. Bir dakika abi. Evet tankımızı fırlatalım. Buna da beş kilo alamazsam iki Robux vereceğim. Yani bayağı bir sorun. Onu söyleyeyim. Bir kişiye iki Robux vereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar yani şu anda bir kişi iki Robux'u kaptı on beş like gelirse. Ama arkadaşlar şey.
Acaba kim?
E, evet kim kaptı bir de şey. Yani şimdi buna yani şimdi ben bunu da kaybedersem iki kişi iki Robux kapayacak değil mi? Bu da insanların kaybetmesine neden olacak. Ben şu an ne yaşıyorum ya?
Ya sen ne, ne diyorsun Ömer? Ben bile anlamadım dediğini. <laughs>
Ölmüyorum. Bana burası ölür. Bulaşmasaydın. Kanka. Öldüm. Bulaşmasaydın ölmezdin. Laf adam bir şey diyeceğim de şimdi. Boş ver. Demiyorum.
Aynen deme, boş ver.
Deme.
Herkes anladı ne dediğini.
Ah, herkes anladı laf adam.
Herkes anladı aynen. Aynen.
Herkes anladı. Anlamayan arkadaşlar şeydir.
Anlamayan noob'tur.
Böyle özellikle on yaşındaki de anladı.
Herkes anladı arkadaşlar bunu. O yaşı fark etmiyor. Hop.
Evet. Eskiler de anladı. Bir dakika ama söyle.
Eskiler belki anlamamış olabilir ama bilmiyorum.
Oğlum bir dakika ya. Aha bir tane daha vurdum. Arkadaşlar iki bin on beş filmi yani.
Kaç?
iki bin on beş filmi lan değil mi?
Bilmiyorum.
iki bin on beş filmi diye hatırlıyorum. Oğlum iki bin on beş filmi dedim, başka ne diyeyim?
Oğlum iki bin on beş filmi deme ya, bırak.
Ne?
Oğlum iki bin on beş filmi olduğunu nereden biliyorsun? Neyse.
Çünkü iki bin on beş filmi diye düşünüyorum.
Neyse oğlum, reklam yapmaya gerek yok, bırak ya.
Geber lan. Aha geberttim.
Zaten her anlayan anladı.
Bu arada beş kilo aldım, onu söyleyeyim. Robux vermiyorum. Evet. Bir beş kilo daha gelir mi?
Oğlum
Ama arkadaşlar sana hiç yapmayacağım. O kadar da değil yani. Fakir oldum oğlum.
bir Robux alırsın ya buna. Takipçilerine.
Robux alayım mı?
Ya.
Takipçilerim Robux almayacağım bu arada. Bu arada Robux almayacağım derken nereden bahsettim? Çünkü ben kendime de Robux almıyorum. <laughs> Hayır ben kendime de Robux almıyorum.
<laughs>
Bu arada ben yani bazıları şey yo işte şey senin dedim iPhone on dört Pro Max'ler bize diyorum işte E, işte dandik şey telefonlar var diyen olmuştu bana bir aralar. Ona da cevabımı vereyim yani.
<laughs> Yok artık.
Arkadaşlar kendisi benim bir haterım oldu herhalde. Belki bu videoyu gördü. Altına bir merhaba yazdı. <laughs> Arkadaşlar şey yani. Abi yani o aslında şey. Benim cebimde iPhone on dört Pro Max yok. Eskiden kasarak oynuyorduk yani. Değil mi Ali?
Tabii.
Kasarak oynuyorduk, şimdi biraz daha düzeldi. Oralar seni öldürmeyeceğim yani. Onu da söyleyeyim. Neden sıkı bir vurmaya istiyorum.
Ya biz ne anlatıyoruz ya?
Oğlum işte sohbet de ediyoruz.
Aynen arkadaşlar bir yandan sohbet ediyoruz.
Hadi on kilo alamazsam Robux. iki Robux.
Aynen.
Evet. on beş like gelecek mi acaba bu video? Gelsin on beş like.
Hop Flash versus şey korkusuz.
Haydi billah. Hadi beni yardım et de biraz.
Öldüm.
Seni öldürmüyor. Öldürmüyorsa yardım et bence.
Öldürmüyorsam sana yardım mı edeyim?
Evet yardım et.
Tamam. Hemen geliyorum.
Sonra sekiz kilo aldım. Evet arkadaşlar. Ali bir gelsin. Ali Flash büyük ihtimalle.
Evet Flash'ım şu anda.
Aa yeni Ali ama.
Arkadaşlar Flash bu oyundaki en hızlı karakter.
Hmm.
Gelmiş geçmiş.
Bu arada biraz para kazanırsam yeni karakter alacağım. Onun için de kasıyorum. Yeni karakter almak istiyorum. Bir elliye falan karakter satılıyor mu Ali'ye?
elli mi?
Evet yirmi beş elliye.
Ya senin işte o aldığın korkusuz falan. Bilmiyorum ya.
Tek o mu? Başka gördün mü Ali satın? Gördüyse onları falan alırım.
Bilmiyorum. İncelesen bak.
Tamam bir dakika. Arkadaşlar şurada laf falan var, onu da öldüreyim.
Evet arkadaşlar.
Ha, bu arada bu video için çok uğraşılacak yani ben şimdi bayağı bir edit uğraşacağım bu video için. Belki hatta büyük ihtimalle şu anda biz bu videoyu kaç Ocak'ta çekiyoruz onu bir söyleyeyim. Bugün yirmi altı Ocak diye biliyorum.
Aynen yirmi altı.
Bugün yirmi altı Ocak'ta çekiyoruz. Büyük ihtimalle e, yarına yirmi yedi Ocak olacak Cuma. Şu anda arkadaşlar biz Perşembedeyiz, yarın Cuma olacak büyük ihtimalle. yirmi yedi Ocak yani. Şu anda yirmi altıdayız.
Aynen.
Yarın yirmi yedi olacak. Büyük ihtimalle bu video yarın yayınlanacak. Evet arkadaşlar.
Hop. Hop. Arkadaşlar şu anda. Evet.
Oğlum ne oluyor lan?
Evet Ömer'e karşı savaşıyorum arkadaşlar.
Ne?
Lan ne oluyor?
Ben sana saldırmıyordum.
Oha Ömer, oha oyunda bir bak oldu.
Bu ya. Bu ya. Ulan arkadaşlar on kilo alacağım galiba. Oo, evet on kilo aldım. Ama on bir kilo yaptım ama abartmayın ya. Oha ne oluyor? Lan ne oluyor? Arkadaşlar böyle bu adamlar kafa, adamlar bizi boğuyor burada ya. Aa dışarı gittim. Zıpla zıpla.
Ömer gel benim V S'ye hadi bakalım.
Hayır hayır yok, boş ver boş ver. Ben left atayım. Ha tamam. Zaten on kill aldım, bana yeter.
Hop. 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 Evet.
Arkadaşlar oha bayağı para verdi. Tamam bir dakika. Aha bir dakika, yeni karakter alabiliyorum. Yeni karakter alabiliyorum. Çok iyi bir fırsat.
Aa bir dakika, vizyon vardı orada galiba. Ama ben vizyonu almasam başka bir karakter alırsam. Yok hadi tamam ya, vizyonu falan alacağım. Bu ne?
Vizyonu alabilirsin. Vizyonu
Viskes. Ben güzel bir karakter almak istiyorum.
Ahmet'le video çekmiştik. Biraz hatırlıyor gibiyim de çok bilmiyorum özelliklerini.
Bu ne? Bir dakika, let death. Kırmızı ölüm. <laughs> Harbi öyle mi ya? Bu kırmızı ölüm mü gerçekten?
Belki çevir yanlış.
Bir dakika, kırmızı kuru kafa da olabilir. Ama kırmızı ölüm de olabilir.
Red Death.
Öyle düşün.
Ne yazıyor?
Let death. Vizyon.
İyi de Death'ın ne demek olduğunu Death değil oğlum o.
Bir dakika abi. otuza satılıyormuş burada ya.
Başka bir şey olabilir o.
Kazıklandık.
Death ölüm demek de.
Aha bir dakika. Çok güzel bu. Oğlum bu, bu karakter gerçekten şey, oyunun başında bir karakter vardı, ona aynı saatte. Bayağı iyi. Bunları bir keselim. Koya koya koya. Koya koya koya.
Özellikleri ne?
Oğlum bayağı bir özelliği var. otuza satılıyordu. Aldım. Ama şimdi yüz falan gitti. Yani yeni karakterlerin hepsini deneyemeyeceğiz. Boş ver arkadaşlar, deneriz ya. Ben sizler için bu video on like gelirse hemen yapacağım. Direkt hemen.
on like. Arkadaşlar on like atın bence.
Aynen. on like gelirse hemen yapacağım. Ve bu videoda beş Robux gelecek.
on beş like çıkarım da Ömer size Robux atsın arkadaşlar ya.
Evet. on beş like çıkarsa Robux'lar geliyor.
Ben fake hesaplarımdan arkadaşlar hemen Ömer'e like atmaya başlayayım o zaman.
Fake hesabım mı var da senin atacağım.
<laughs>
Bak işte bundan bahsediyorum. Bu. Bak bu böyle. Aha bak gördünüz mü? Çok benziyor. Sadece bu uçabiliyor, öyle bir avantajı var. Ama bak bir de bu fırlatabiliyor. Daha iyi o konuda.
Gorilla.
Bu, bu karakteri ben bayağı seviyorum bu arada. Bayağı iyi bir karakter bu. Çok iyi şeyler basın. Aa bir de Arira oynayayım. Ben bir ara Arira. Biz bir ara Ali Ali şey. Alper de vardı. Yani süper oyun da vardı. Hep birlikte şeye girmiştik böyle. Fil. Yani biz oynuyorduk. Evet böyle. Bu da böyle. Evet ateş de edebiliyor. Uçabiliyor da. Yani efsane bir karakter bu.
Şöyle arkadaşlar şu anda cadıya karşı savaşıyorum ben de. Hop.
Evet arkadaşlar.
Hop. Öldüm.
Gel lan yiyorsa gel lan. Hadi iniyorum aslında gel. Buradayım gel. Ya.
Çok arıyı sevmiyorum ben ya.
Yalnız bu adam buraya fille gelebilir. Onu unuttum. Gel lan fille.
Hasarı çok iyi değil.
Yiyorsa yer. Aha bak orada. Birini öldürüyor. Dim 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 dim. Dibi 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 korkak. Korkak. Aa düşüyorum, ne oluyor? Ay, galiba düştüm. Neyse. Arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Evet.
Yani.
Sonra hepsini öldürüyorum. Ve aynı zamanda burada uçarak patlıyorum. Güzel bir şekilde. Evet. Bir de setimizi de atalım. Güzel, tamam. Arkadaşlar az önce sen birilerini öldür. Buradan videoyu sonlandıralım.
Aynen.
İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bu video böyle on like gelsin. Herkes like atsın tüm gücüyle.
Evet arkadaşlar full like'ınızı atın.
on like gelsin ve atın like. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.